Merhabalar. Bugün sabah böyle hamurlarım vardı. Onlardan ekmek yapayım dedim. Sabah kahvaltıya taze taze böyle. Şöyle üzerine biraz un serpiştiriyorum. Altına da tezgahın üstüne yani un serpmiştim. Yapışmaması için. Böyle yavaş yavaş açmaya başladım. Şöyle. Küçük tavada pişireceğim zaten. Ocakta pişireceğim. Ufak ufak aldım bezelerini. Şöyle onu kenara alayım. Fazla onu. Bu şekil açmaya devam ediyoruz. Şöyle fazla ununu alalım. Üzerini biraz unlayalım. Kolay açılabilmesi için. Bazen böyle hamurum kalınca yufka yapıyorum taze böyle kahvaltıya. Taze taze yiyoruz. Çok güzel oluyor. Tazecik yemesi. Biraz daha unlayayım ben. Yufkamızı açtım. Oklavamı alıyorum. Şu tarafa doğru gidelim. Tavamın içerisine seriyorum. Şöyle ucunu da düzelteyim. Bu şekil. Hafif bu alt kısmının pişmesini sağlıyoruz. Çok fazla pişirmeyeceğiz. Hafif yüzlenince tersini çevireceğim öbür tarafını. Biraz daha ocağımın altını açtım. Bu şekil rengi değişti. Rengi değiştikten sonra diğer tarafını çeviriyorum. Güzelce pişiriyoruz ekmeğimizi. Arada bir şöyle elimle döndürüyorum. Bu arada tabii diğer ekmeğimi de açmaya başladım ben. Bu şekil devam ediyoruz. Tekrar şöyle çeviriyorum. Şöyle bir ters çevirip pişip pişmediğini kontrol edelim. Kenarlarından böyle bükebiliriz. Kenar kısımlarını da biraz daha pişirelim. Bakın şöyle kabarmaya başladı bu tarafını çevirince. İçi de pişiyor ekmeğimizin. Kabararak bu şekilde.
Aslında saçta yapardık eskiden annemle beraber. Ama işte artık evlerin içindeyiz. Olabildiği kadar yapıyoruz. Yapabildiğimiz kadar. Daha büyük yapardık bu ekmeği. İmkanlar <laughs> el verdiği kadar yapıyoruz artık. Şöyle her tarafını pişirelim. Bu şekil alt kısmını da pişirelim güzelce. Alt kısmını çünkü iyice pişirmemiştik. Hafif böyle yüzlenip çevirmiştik diğer tarafını. Şöyle çevireyim. Her tarafı pişsin. Ekmeğimizin alt kısmı da pişti. Ocaktan alıyorum. İkinci ekmeğimizi de açtım. Şöyle tavama seriyorum. Düzeltiyorum kırışık olan yerlerini. Ocağımı kısmıştım İkinciyi açana kadar. Şöyle tekrardan açıyorum. Orta ateşten biraz yüksek olacak. Böyle yine alt kısmı hafiften yüzlenene kadar, rengi yani değişene kadar pişiriyoruz. İkinci tarafını çeviriyoruz. Önemli olan diğer tarafının pişmesi. Daha sonra zaten en son alt kısmını pişireceğiz. <clears throat> Ekmeğimizi şöyle ters çevirelim. Yine kenarlarının güzelce pişmesini sağlayalım. Bu şekilde yaptığımızda içi de böyle kabararak pişiyor. Oo, mis gibi kokular <laughs> mutfağımızı sardı. Birazdan çocuklarla güzel bir kahvaltı ederiz. Şöyle güzelce pişirelim. Bu tarafını da pişirdik. Artık şöyle düz çevirelim. Alt kısmı da pişsin. Pişmeyen kısmı. Bakın böyle baloncuk gibi kabarıyor. Kabara kabara güzelce pişiyor ekmeğimiz. İkinci ekmeğimiz de pişti. Diğerlerini de aynı şekilde yapıyoruz. Ekmeklerimiz kurumasın diye üzerlerini örttüm ben. Çok güzel pişti ekmeklerimiz. Böyle yumuşacık kahvaltıda tüketebileceğiz artık. İçerisine ne koyduk derseniz un, su, tuz, orta yumuşaklıkta bir hamur yoğuruyoruz. Bu şekilde güzel kahvaltılık bazlamalar elde ediyoruz. Artık kahvaltımızı hazırlayabiliriz. Çayımızı demledik. Cezvemizi alalım. Çocukların sütünü ısıtacağım. Çocuklar kahvaltıda süt içiyorlar. Birer bardak. Onların sütünü ısıtalım artık.
Şöyle ocağıma alayım. Ocağın altını yakayım. Sütler de ısınsın. Peynirimiz az kalmıştı. Biraz daha peynir doğrayalım. Arkadaşlar bu da sürkümüz. Geçmişteki videolarımda sürk yapımı da vardı. Oradan merak ediyorsanız bakabilirsiniz. Hatay yöresine aittir. Burada Hatay İskenderun'da biz de yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Bu kuru olanı, bunu da yağladım ben. İstediğiniz şekilde tüketebilirsiniz. Biri zeytinyağlı, biri de sade. Siyah zeytinimizden de çıkaralım. Zeytin bitmiş. Bu zeytini çok sevdim ben. Siyah zeytini. <laughs> Çocukken hiç yemezdim siyah zeytin. Çünkü bir defa yedim, ağzımın içinde böyle kapçık gibi çok tuhaftı. Hiç yutamadım. Ondan sonra bir daha zeytin yememiştim. Ee, şimdi ben kendim yapmıştım. İlk onunla birlikte siyah zeytine alıştım. Daha sonra böyle hazır aldık. Bu da hoşuma gitti. Güzel. Çok güzel zeytin. Böyle yavaş yavaş alıştım tekrar zeytine. Tereyağımız da ev yapımı. Yayıkta yaymıştık bunu. Ee, kendim yoğurt yapıyorum. Yüzünü biriktirip buzluğa atıyorum. Daha sonra yayık yapıyoruz bu şekilde. Bu da çilek reçelimiz. Çocuklar çoko krem de seviyorlar. Kahvaltıda böyle şekerli şeyler seviyorlar. Aslında ben de <laughs> seviyorum. Ee, kahvaltıda şekerli bir şeyler tüketmeyi. Güzel oluyor. Şimdi yumurtamızı kavuralım. Evet, kaşarlı yumurtamız da pişti. Bir de yumurta akı vardı iki tane. Ee, ben tiramisu yapmıştım. Diğer kanalıma çektim onu da. Ee, o kanalımda da çok lezzetli yemek tarifleri var. Ee, oradan bakabilirsiniz. Özlemin Lezzet Dünyası. Soframızı hazırladık. Her şeyi böyle sofraya koydum. Şimdi çayımı da doldurayım. Oh, duman da üstünde. Mis gibi. Kahvaltıda çay. Bize afiyet olsun. Yemeğimizi de ocağa koydum. Kuru fasulye yapıyorum. Kuru fasulyemiz pişiyor. Et suyuyla yaptım. Bu defa kuşbaşı et koymadım. Et suyum vardı, onu değerlendirdim. Ee, et kullanmayınca bu sefer soğanını bol bol yaptım. üç tane büyükbaş soğan doğradım. Ee, zeytinyağında kavurdum. Salçalarını attım. Baharat koydum. Toz biber, pul biber, tuz, e, hafif de çok az kimyon ekledim. E, kaynayan fasulyemizi kavurduğumuz soğanımızın içerisine ekledim. Üzerine de et suyundan ekledim. Bu şekil böyle güzelce kaynıyor. Biraz özleşene kadar pişireceğim. Kapağını da kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum.
Kuru fasulyemiz de pişti. Çok güzel oldu. Çok lezzetli oluyor. Bol soğanlı. Bir de et suyuyla harika oldu. Yani et koymadığınızda böyle bol soğanlı yapın mutlaka. Göreceksiniz aradaki farkı. Çok lezzetli oluyor. Ve közlenmiş patlıcan salatamı da yaptım. Burada Hatay yöresinde bu patlıcan salatasına baba ganoush da diyorlar. Diğer adıyla. Közlenmiş patlıcanı doğruyoruz. Ee, içerisinde közlenmiş biber de olabilir. Daha sonra ben buzluktan çıkardım tabii ki, hazırdı. Kış için hazırlamıştım. Daha sonra domates, salatalık, e, bir tane kuru soğan doğruyoruz. Maydanoz da ekleyebilirsiniz. Bu defa maydanoz eklemedim ben. E, yeteri kadar tuz, nar ekşisi, e, birazcık da yağ gezdirdim. Bu şekilde oldu. Çok lezzetli oluyor. Pratik ve doyurucu bir salata.